Zor olduğu için cesaret etmiyoruz değil, cesaret etmediğimiz için zor geliyor. Başka, insanları tenkit ve takdir ettiğinde belli eder kendisini. Bir insan dostuyla düşmanını takdir ve tenkidi kim yapıyorsa bakın ona, o adamın kim olduğunu anlarsınız. Şunu bak, ben kimleri tenkit ediyorum, kimleri takdir ediyorsam beni tanırsınız, ben kim olduğumu. Bir insanın kaliteli adamın kaliteli düşmanı olur. Kalitesiz adamın kalitesiz düşmanı olur. Ben çocuklar alıp da onunla mücadele etmem beni tenkit edene. Bana göre düşmanım da kaliteli olmalı. Onun için kale almıyorum. Demeli. Mesela dediler ki abi bu kadar tenkit ediyorlar, nasıl dayanıyorsun? Biz dedi kocam tenkit etmesi. Kadın diyor ve erkek diyor. Aile dedi bir eleştiriyor da dayanamıyorum dedi. Bu kadar tenkit tahmin ediyoruz mutlaka diyorsun. Hem de dağlar kadar. Niçin peki ne şey yapmıyorsun, bu kadar rahatsın? Beni sevenleri sevmeyle meşgulüm. Beni tenkit edenlere nefret edecek kadar zamanım yok. Hakikaten zamanım yok. Nefret edebilmem için düşünmem lazım. Ya niye gidiyor, nasıl gidiyor? Allah Allah ya adama bak ya, şuna bak ya. Benim zamanım yok ki. Zamanım yok vallahi ya. Zamanım olsa belki şey yapardım. Bak babaannelerimiz, annelerimizin bak zamanı yoktu, psikolojileri bozulmadı. Çünkü psikoloji bozulması için düşünmesi lazım. Oturması lazım. Nasıl dedi ya, niye dedi ya, Allah Allah ya, Allah. Olur mu ya şunu demesi lazım. Ne demesi lazım. Niye demesi için şey yapması lazım. Onu oturup düşünmesi lazım.